Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, köyden annem baban gelirse her taraf böyle dolar taşar. Evet, vişne konserveleri, reçeller. Şöyle göstereyim. Evet, bolluk bereketlik geldi evimize. Rabbim herkese nasip etsin, herkese güle güle yedirmek nasip etsin inşallah. Evet, evimin şöyle mutfağından, kapının ağzından başlıyorum arkadaşlar. Annem babam köyden neler getirmiş. Ve şöyle mutfağımı gösterebilir miyim size? Böyle çok karışık görebilirsiniz arkadaşlar ama köyden, Afyon'dan, çaydan, köyden annemgil geldiler. Dün akşam geldiler. Hemen eşyaları böyle mutfağa tıkıştırdık. Bu kadar eşya arabayla nasıl getirdiler? Ben de hayret ettim ve çok güzel şeyler getirmişler. Neler getirmişler? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, burada ıhlamur var. Hemen şöyle. Evet, kendi bahçelerinden ıhlamur var. Burada mısır var arkadaşlar. Bu da yine kendi bahçelerinden. Burada mısır unu yaptıracağım. Karadenizli takipçilerim, canım benim. Mısır ekmeği ben de seviyorum. Evet, burada köy bulguru var. Yaz aylarında gittiğimde kaynatmıştık, ayıkladık annemle beraber. Hatta videosunu da paylaştım. Temizledik, ayıkladık ve şimdi de afiyetle yiyeceğiz inşallah. Burada ince bulgur var. Evet, şöyle geçelim. Kapı ağzından birazcık zor olsa da geçmesi. Neler getirmişler? Şöyle beraber bakalım arkadaşlar. Rabbim herkese nasip etsin. Herkese bolluk, bereketlik versin. Evet, buradaki bal kabağının yeşili. Bunu kızartma yapacağım. Buradaki arkadaşlar e, kiraz sirkesi. <clears throat> Evet, buradaki karpuz, kavun ve burada yine kendi bahçelerinden taze mısır. Buzluğa derin dondurucu atmak için getirdi annem. Yine buradaki kavun, küçük kavun. Evet, burada kelek var arkadaşlar. Bunu yolda gelirken almışlar. Ve burada bal kabağı. Köy yolunda bal kabağı olmaz mı? Ve bu da şeker pancarı arkadaşlar. Bizim burada Osmaniye'de şekerin babası deyip haşlayıp satıyorlar dilim dilim. Bu da şeker pancarı. Ee, mesela toprağa gömeceğim ben bunlardan. Ee, zaman zaman çıkartıp kullanacağım. Şurada ne varmış? Burada muşmula.
Evet, muşmula arkadaşlar. Yumuşama, yumuşamaya başlamış. Evet, artık yenilecek kıvama geliyor yavaş yavaş. Evet, burada üzüm arkadaşlar. Osmaniye'de mevsimi çok oldu biteli ama burada e, Afyon'da da bitti ama babam böyle e, muhafaza etmiş, saklamış biraz kuşlardan toplamış, buraya getirmiş. Evet, şöyle geçelim. Bu arada birazcık kısık konuşuyorum. Ee, şey daha uyuyorlar bizim misafire, malum yoruldular. Evet, babam kalkmış televizyon izliyor. Salonda ama annem uyuyor. Evet, burada yine böyle muşmula. Şöyle göstereyim, ayva. Burada arkadaşlar üzüm yaprağı, salamura üzüm yaprağı getirmiş annem. İki bidon yapmış. Böyle çocuklarına dağıttı. İki bidon da benim hisseme düşmüş. Burada köy tarhanası. Evet. Tarhana. Burada bunu daha önce videosunu çektim arkadaşlar. Ee, sinirlot turşusu. Bunu ben kendim tüketeceğim. Karaciğer rahatsızlığına ve birçok hastalığa şifası var. Ve bunu da araştırmanızı isterim arkadaşlar. Sinirlot, o, o kalın yapraklı, enli yapraklı sinirlot turşusu. Evet, gelelim buradaki kış hazırlıklarına. Yaz boyu hiç durmadılar, karınca gibi. Ben oradayken doğramış kurutmuştuk bunu. Kışlık e, kuru domates arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. E, demir vitamini de çok yüksek oluyor. Çünkü yaz aylarında, Ağustos sıcağında kurumuş domates. Evet, burada gelelim kuru biber. Arkadaşlar kuru biber, kış ayları kuru bibersiz olmaz. <clears throat> Gelelim buraya. Yine burada kuru biber var. Ve burada elmalar arkadaşlar, dalından elleriyle topladılar ve burada ayva, kırmızı elma, yeşil elma, sarı elma ve burada yine kış kurusu erik, kara erik arkadaşlar. Bu da yine kendi bahçemizden. Ve burada kış aylarında, yaz aylarında kurutulmuş fasulye. Sesi bile güzel geliyor. Kış aylarında mis gibi olacak, kavurması çok güzel oluyor. Evet, kuru domates de koyuyor arkadaşlar içine. Çok güzel oluyor. Hele şu kuru domatesin rengine bakar mısınız? Çok güzel. Harika. Akşam geldiler, geç vakit geldiler. Bunları yerleştirmek nasip olmadı. Anca yemeklerimizi yedik, çayımızı içtik. Anca oldu arkadaşlar.
Bu arada e, kiraz sirkesi dedim ya arkadaşlar. Kiraz sirkesi karaciğer rahatsızlığına çok faydalıymış. Onu da araştırabilirsiniz internetten. Şöyle göstereyim. Geçen yılda yaptı annem. Bu yılda yapmış sağ olsun. Şöyle yavaş yavaş getirin. Tabi bitmedi. Sağ olsun canım annem, canım babam, emeklerine sağlık. Burada civan perçemi var arkadaşlar. Civan perçemi Rabbimin e, hanımlara bir mucizesi. Şifalı bir bitki. Şöyle alayım. Bunu da araştırabilirsiniz. Ben evimde kullanıyorum. Evimden hiç eksik etmediğim şifalı bitkilerden bir tanesi. Civan perçemi. Kadınların bitkisi diye geçiyor internette. Tüm kadın hastalıklarına, mide rahatsızlıklarına, yani benim kullandığım alanları söylüyorum. E, gaz şişkinliğine, karın şişkinliğine, hazımsızlığa, uykusuzluğa, e, birçok şeye şifalı ama en çok da kadın hastalıklarına arkadaşlar. Evet, gelelim burada lahanalara. İki tane koca koca lahana getirmiş. Anneciğim, babacığım, ellerine sağlık. Ya dedim köy patatesi getirin dedim. Ben küçük bir çuval hayal ederken bunlar elli kiloluk çuval getirmişler. Sağ olsunlar. Burada hemen poşette yine köy biberi var. Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını bilen <laughs> var mı? Evet. İki tane de babam tahta yaptırmış. Ceviz ağacından yaptırmış. Peki bunlar ne işe yarıyor dedik. Bunlar da e, zeytin kırmak için böyle aparat yaptırmış babam. Sağ olsun. Böyle zeytini koyacağız, kıracağız. Evet. Kayısı çekirdeği. Ya pardon, kayısı kurusu. Evet. Yaz aylarında yine böyle anneciğim kurutmuş sağ olsun. Ellerine sağlık canım anneciğim. Ve burada yine kayısı kurusu var. Böyle altta da köy biberi var. Burada neler vardı? Evet, burada çörtük otu arkadaşlar. Bu çörtük otu tarhana otu diye de geçiyor. Şöyle alayım. Mis gibi kokusu var. Şöyle göstereyim. Bunu bilenler biliyor arkadaşlar. Ee, internetten yazabilirsiniz. Çörtük otu ya da tarhana otu diyerekten. Kokulu bir bitki. Turşulara koyuyorlar Afyon'da. Turşu bidonlarının altına ve üzerine koyuyorlar. Turşu harika güzel koku veriyor, reha veriyor. Ve çok şifalı. Biz de tarhanaya kullanıyoruz arkadaşlar. Ben bu sene çayını da yapıp içeceğim. Çok şifalıymış çünkü. Evet, bu bir bu kadar otu ne yapacağınız derseniz, hatta burada bizim bu otu bilen akrabalarımız var. Ee, kuzenlerim falan, onlar istiyorlar. Onlara da vereceğiz. Evet, gelelim buraya. Köyden gelinir de bahçeden sebze gelmez mi? Bahçenin son mahsullerini toplamışlar. Bana getirmişler. Burada patlıcan, fasulyeler.
Kabaklar. Artık altında neler var bilmiyorum. Yarım çuvalda böyle sebze getirmiş. Tabi bundan bitmiyor. Az sonra yeşillikleri de göstereceğim. Evet arkadaşlar. Köy patatesi çok lezzetli oluyor. Gübresiz, hormonsuz yetişiyor çünkü. Ee, böyle hemen akşam geldiklerini duyunca orta yere hemen şöyle bir bez serdik. Üzerine bunları koyduk. Ee, akşamda anca yemek yedik. Çayımızı içtik ve kızım yaptı. Şunu hemen göstereyim size. Anneannesi dedesi gelir de kızım poğaça yapmaz mı? Arkadaşlar ilk defa yaptı. Hiç elimi sürmedim. Sadece e, iç harcını, malzemelerini söyledim. E, kendisi yoğurdu, yaptı. Benim canım kızım poğaça yaptı. İlk poğaçasını yaptı. on iki on üç yaşının içerisinde benim kızım. Evet, çok da güzel oldu. Dedesine, anneannesine özenerek, bezenerek kızım poğaça yaptı. İlk poğaçası. Başımız dişimiz ağrımasın. Evet, şifa olsun inşallah bizlere de, kızımın da ellerine sağlık canım kızım. Rabbim herkese kız evladı versin ve herkese de hayırlı evlat versin. Kız erkek hiç fark etmez ama hayırlı olması daha önemli. Rabbim herkese hayırlı evlat nasip etsin. Kazalardan beladan evlatlarımıza korusun inşallah. Evet, bunu unutmayayım arkadaşlar. Bu da Afyon'dan gelen e, haşhaş, haşhaş ezmesi. Şöyle bir açayım. Evet. Böyle taze haşhaş arkadaşlar. Marketlerdeki gibi değil bu. Bu taze çekilmiş. Her ne kadar biraz pahalı olsa da böyle yarım kilo bir yıl yetiyor bana. Getirmişler sağ olsun canım anneciğim, canım babacığım. Evet, tazecik. Burada hemen haşhaş e, değirmenleri var. Orada çekiyorlar. Bunlarla ben haşhaşlı lokur yapıyorum. Hamur işleri yapıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Misler gibi oluyor. Böyle tazecik mis gibi hemen kavurup çekip veriyorlar. Marketteki gibi olmuyor. Çok güzel oluyor. Bunu tahine karıştırıp kahvaltıda da yenilebiliyor. Tahin ve şey, e, tahin demeyeyim pardon, pekmeze. Pekmeze karıştırıp kahvaltıda mükemmel oluyor e, yemesi. Tatlı niyetine. Evet, bugün bunları yerleştirmem gerekiyor. Kuruları hemen erzak dolabına koymam gerekiyor. Elmaları dolaba, pancarı e, şeye toprağa gömeceğim arkadaşlar. Pırasa getirmiş annem. Pırasayı toprağa gömeceğim. Böyle üzümü, bunları hep dolaba yerleştireceğiz. Nasip olursa inşallah. Evet, muşmula dolaba koyulmaz. Dışarıda bırakacağım. Ee, şey yapacak. O böyle e, olgunlaşacak arkadaşlar.
Beş bıyık da deniliyor. Bu da çok şifalı arkadaşlar. Bunun da şifasını araştırabilirsiniz internetten. Ee, beş bıyık diye de geçiyor. Muşmula arkadaşlar bu. Gerçekten üzerinde beş tane bıyığı var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şimdilik sert. E, hurma gibi, olgunlaşmamış hurma gibi ağzını buruşturur ama olgunlaşmışı çok güzel olur. Çok severim. Bal kabağına bayılırım bu arada. Evet, arabada yer olmadığı için bir tane getirmiş canım annem. İki tane getirmiş de birini bizim geline, biri de bana. Evet, burada şeker pancarları gömülecek ve çuvalın içinde şey var, pırasa var ve kırmızı pancar var. Kırmızı pancarı da gömeceğim arkadaşlar. Ee, kırmızı pancar da toprakta çok güzel oluyor. Orada zaman zaman çıkartıp kullanıyorum. Onlar dışarıda, onun çuvalı dışarıda. Evet, şöyle gelelim. Mısırları derin dondurucuya atacağım. Taze mısır. Arada bir canımız isteyince çıkartıp kullanıyor. Ve dediğim gibi köy bulguru, mısır, ıhlamur, hele de ıhlamur. Evet, şöyle hemen geçeyim. Şeyde var. Yeşillik var arkadaşlar. Hemen onu da getireyim buraya. Evet, evin dışına çıktım arkadaşlar. Pırasa. Bu da kendi bahçemizden çok güzel. Şöyle göstereyim. Bunları da gömeceğim arkadaşlar. Gömüyor toprağın altında tamamen gömüyor. Yapraklarını bile kapatıyorum. Ondan sonra oradan çıkartıp çıkartıp yiyor arkadaşlar. Bayağı bir Mayıs ayına kadar tüketiyorum. Kırmızı pancar. Bu da yine bizim bahçemizden. Toprağın bereketi gibisi yok arkadaşlar. Hemen geçelim. Bunları ben dışarıda bıraktım. İçeriye almadım. Çünkü toprak olurdu her yer. Ee, hemen bugün göme, gömeceğiz. Ee, gömme işlemini yapacağız. Ve şeker pancarı, kırmızı pancar ve pırasaları gömeceğiz arkadaşlar. Ve buraya geldim. Ee, çayı bile unutmamışlar. Bu da Karadeniz çayı arkadaşlar. Bu e, komşumuzun kızı hediye getirmiş. Orada Karadenizli e, eşi var sağ olsun. Buradan da öpüyorum onu, Kıbrıs'ta oturuyorlar. E, çay göndermişler. Ve burada neler varmış koca bir bohça içinde. Annem bahçesinden neler toplamış. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bahçesinden ebe gümeçleri. Şöyle göstereyim. Ebe gümeçleri akşam daha dirilerdi. Şöyle turp yaprakları, turplar. Ben bu yapraklarını bile değerlendiriyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Reyhanlar, fesleğenler çok güzel olur. Şeye, reyhan şerbeti mis gibi koktu. Ve bu arada sinirli ot turşusu dedim ya az önce, sinirli otun e, bu da yeşil arkadaşlar. Hemen göstereyim. Tohumlarından da ekebilirim. Buraya biraz atayım. Biraz sağda solda çıksın tohumlarından. Evet, sinirli ot turşusunu bunu da kurutacağım arkadaşlar. Çayını yapacağım. Ee, karaciğer yağlanması, şeker için e, gizli şeker var bende. Şeker için onları kullanacağım. Bu mavi hindiba. Bakar mısınız? Mavi hindiba bile toplamış annem. Canım benim.
Evet, yeşil soğanlar. Bugün şey yapacağız, kısır. Bunlar marul. Bebek marullardan almış gelmiş annem bahçeden. Zaten kış aylarında, baharda böyle ekiyorlar, yetişiyor arkadaşlar. Bunu böyleyken yiyorlar. Ee, kış ayı üzerinden geçerse bunları zaten kış donduruyor orada. O yüzden bunu daha böyle bebekken yiyorlar. Kara hindiba arkadaşlar, kara hindiba çok şifalı. Kara hindiba videom da var. Çok güzel izlendi. E, izleniyor da. Evet, burada tamamen kara hindiba varmış. Kara hindiba, mavi hindiba. Evet, çok şifalı. Bunları hiç ısraf etmeyeceğim. Kurutacağım ve yaz, kış aylarında yaz kış çayını yapıp içeceğim arkadaşlar. Çok şifalı. Evet, burada turpların altında çokmuş, bayağı varmış. Canım benim ya, Allah razı olsun. Emeklerine sağlık. Evet, yeşil soğanlar. Yok yok maşallah. Rabbim herkese nasip etsin. Evet, köy gibisi yok arkadaşlar. Köylü şehirlerin efendisidir diye boşa demiyorlar. Bu bolluk, bereketlik şehirde maalesef ki yok. Kilo kilo alıyor arkadaşlar. Her şey ateş pahası olmuş. Ee, annem babam gelince de benim evime gördüğünüz gibi bereket yağıyor, bolluk yağıyor. Allah razı olsun canım anneciğim, canım babacığım. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Ellerinize, emeğinize sağlık canlarım benim. Benim koca çınarlarım dağ gibi arkamda. Hepinden Allah razı olsun. Rabbim herkese de annesine sağlık, sıhhat, afiyet versin. Annesine ve babasına. Benim koca çınarım derim ben her zaman babama. Benim arkamda, Allah razı olsun. Annem koca çınarım. Babam koca çınarım. Rabbim herkese bolluk, bereketlik, bol rızık versin. Sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ölmüş annelerimize, babalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Onlara da bir Fatiha bağışlayalım bu arada. Ve yaşayan annelerimiz, babalarımızın da Rabbim sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin. Evet, buradan öpüyorum. Zaten öptüm de yine öpeceğim. Canım annem, canım babam. Her şeyi düşünmüşler. Her şeyi düşünmüşler. Anne baba olur da düşünmez mi? Canlarım benim. Evet arkadaşlar, Instagram hesabımı ve TikTok hesabımda da takip edebilirsiniz. Orada çok güzel reels videolar paylaşıyorum. Hemen şöyle balkonuma çıktım. Birazcık formatımızın dışına çıkmayalım. Çiçeklerimizi de gösterelim. Glaksonya gördüğünüz gibi cam güzelim ve yakut kolyem. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bir başka videomda tekrardan görüşelim inşallah. Böyle cam güzellerin bakımlarını anlatacağım yakın zamanda inşallah.
Evet, videomuzu paylaşırsak çok sevinirim. Kanalımızı paylaşırsak çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Gönül güzel takipçilerim. Bir başka videomda tekrardan görüşeceğiz İnşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, tüm güzellikler sizlerin olsun inşallah. Bu güzellikler de sizlere gelsin.